Atlantis 27. bölümde beraberiz. Ne mutlu bizlere, tarihle beraber yolumuza devam ediyoruz. Atlantis'te evren, uzay düşünceleri, fikirleri bir sembol niteliği kazanarak Atlantis'te evren ve uzay düşünceleri, fikirleri bir sembol niteliği kazanarak eğitimdeki en üst sırayı almıştı. Buradaki üst düzeydeki öğretmenler sayesinde güneş sembolünün yani güneş armasının sembolünün ilk defa ortaya çıkışıdır. Ve tamamen tanınmasıdır. Ortaya çıkışıdır ve tamamen tanınmasıdır. Hala günümüzde 20. yüzyıldan bahsediyoruz. 19. 20. yüzyıl. Hala günümüzde Avrupa'da değişik semboller, tapılan semboller vardır. Örneğin Katolikler ağaçtan yapılan çarmıha taptıkları gibi. Ateş ayinleri, güneş ayinleri Atlantis'te çok ünlüydü. Ve ayinler mükemmel olan mabetlerde özellikle Altın Kapılı şehirde yapılırdı. Mabetlerden yapılırdı. Mabetlerden sorumlu rahiplerin bütün giderleri, harcırakları devlet tarafından karşılanırdı. Bu işler böyledir. Devlet tarafından karşılanırdı. Bu ön çağlarda dini semboller, imajları sergilemek yasaktı. Bu ön çağlarda dini sembolleri, imajları sergilemek yasaktı. Tek bir sembol vardı, o da güneşti. O da güneşti. Güneşin yuvarlak olmasından dolayı bütün dini mabetlerde güneşin kutsallığını belirtmek, göstermek için.
Güneşin resimleri ön cephelere, mabetin içindeki duvarlara yapılırdı. Bazen altın disk şeklinde güneşi andıran madeni şeyler vardı. Şu kısmı bir daha okuyalım. Burası çok önemli çünkü. Bu ön çağlardaki dini semboller, imajları sergilemek yasaktı. Yasaktı. Tek bir sembol vardı, o da güneşti. Güneşin yuvarlak olmasından dolayı bütün dini mabetlerde güneşin kutsallığını belirtmek, göstermek için. Güneşin resimleri ön cephelere, mabetin içindeki duvarlara yapılırdı. Bazen altın disk şeklinde güneşi andıran madeni şeyler vardı. Gelelim bizim Turanlara. Bizim Türklerde güneş sembolünün kısmı, ayrı parantez yapalım. Güneş sembolünün yani ne kadar önemli olduğunu. Mesela Tomris Hatun, Masaget Hanı olan Tomris Hatun'un güneşe dua ettiğini, taptığını biliriz. Çok iyi biliriz. İkinci bir şey Atilla'nın Büyük Hun İmparatoru, Türk İmparatoru Atilla'nın güneşe yaptığı duayı biliriz. Çok iyi biliriz. Belki ileriki zamanda bunu biraz size açıklaması yaparım. Daha önce kaynaklarda buldum çünkü bunu. Çünkü güneşin bizim Türklerde, Turanlarda ne kadar önemi olduğunu ta Mu kıtasından beri görüyoruz ya. Görüyoruz, değil mi? Çağlar çağlar. Yüz binlerce yıllar ya. Yüz binlerce yıllar dedim ya. Her şey bir anda oluşmadı. Oluşamazdı zaten. Çünkü bizim dedim ya, tarih, insanlık tarihi 5 milyon yıldan fazla. Gelişim bu şekilde diyorum ya. Hemen olmadı. Olamazdı zaten. Asırlar geçti. Yüz binlerce yıl geçti. Yüz binlerce yıl da geçti. Geçe geçe bugünlere kadar geldik. Ama maalesef nedense bu saklanan tarih inanılmaz bir şekilde 7 bin 10 bin yıl arası. Daha fazlası yok. 15 bin. Karıştırma. Yoksa tıkaç olur. Karıştırma fazla falan. Gerçekleri, saklanan gerçeği sizlere anlatıyorum. Anlatıyorum. Dünyada belki tekimdir yani. Bunu çıkıp anlatan gerçeği. Bundan da gurur duyuyorum. Çünkü atama, büyük Ulu Önder'e borcum var. Borcumu bu şekilde ödüyorum. Sizler de bu şekilde Öğreneceksiniz, çocuklarınız öğrenecek ve bu bir vatani vazifedir. Bunu herkese dağıtacaksınız yani. İnsanlar öğrensin. İnsanlar öğrenmesi lazım. Çünkü saklanan gerçekleri dedim ya, bir gün ortaya çıkma gibi benim gibi insanlar çıkar, bu gerçekleri ortaya çıkartırlar yani. Koyacağız ve bunu gurur duyacağız yani. Ve size de görev düşüyor. Bunu rahat rahat her tarafa dağıtmanız gerekir. Bütün sanal ortamda. Bu bir vazifedir. Milli vazifedir. Yani. Milli bir vazifedir. Ben çünkü bunları size çıkarttım. Güzel çıkarttım. Kağıt kalemle bunları size çevirdim ya. Kağıt kalemle çevirdim. Neden? Büyük bir şevkle bir vatansever olarak, ülkesini seven insan olarak bunları çıkartarak sizlerle paylaşıyorum. Paylaşıyorum. Zahmetli, çok zor işler. Siz de bu bilgileri paylaşmak zorundasınız. Bu bir vatani görevdir. Kutsal bir görevdir. Unutmayın yani. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güneşin yuvarlak olmasından dolayı bütün dini mabetlerde güneşin kutsallığını belirtmek, göstermek için güneşin resimleri ön cephelere, mabetlerin içinde duvarlara yapılırdı. Bazen altın disk şeklinde güneşi andıran madeni şeyler vardı. Bu altın diskler ilkbaharda ve yaz mevsiminde gün durumunu ölçmek için kullanılırdı. Kullanılırdı ve kullanılıyordu. Bu yuvarlak güneşin disklerine tapma olayı günümüzde Japonya'da dini seremonilerde görürüz. Şintoazlarda. Bunun için çok güzel örnekler vardır. Bu ayinlerde gördük. Şintoizm'de yani Şintoazlarda halkın arasında başka dini semboller görüldüğü anda yok edilirdi. Yok edilirdi. Çünkü bu semboller dine aykırı olarak görülürdü. Bu sembollerin birisi olan metalden yapılmış aynalardı. Bu aynalar iyice parlatılırdı. Halkın hareketleri bu sayede takip edilirdi. Lan işe bak ya. Vay anasını. Metalden yapılmış aynalardı. Bu aynalar iyice parlatılırdı. İyice parlatılırdı. Halkın hareketleri takip edilirdi. Şintoizmin mabetlerinde süslemeler, dekorasyonlar çok azdır.
Atlantislilerin mabetleri çok zengin dekorlarla süslenirdi. Muhteşem görüntüler uyum, ahenk içinde olurdu. Atlantislilerin mabetleri çok zengin dekorlarla süslenirdi. Muhteşem görüntüler uyum, ahenk içinde olurdu. Şunu belirtelim ki, tabi sayfalar bu arada ilerliyor. 105 falan geçtik. Şunu belirtelim ki güneş diskleri yani güneş yuvarlaklık her zaman tek sembol olarak kalmadılar. Her zaman tek sembol olarak kalmadılar. İnsanların gözünde daha sonraları tapınaklarda, köprü kemerlerinde de insanların gözünde daha sonraları tapınaklarda köprü kemeri de yavaş yavaş yerini aldı. Yerini aldı. Şöyle geriye dönüp Rumohallar zamanında gidelim. Ve onları saygıyla analım ki, onların bırakmış olduğu bu mirasta Atlantis'te yani Mu kıtasında dinin ne kadar saf ve güzel olduğunu, kardeşliğin olmazsa olmaz olduğunu ve bunun sayesinde iyi kanunların, iyi yasaların oluştuğunu ve her şeyin yerli yerine oturduğunu görüyoruz. Ve bu hoşgörülü ortamdan dolayı, eşitlikten dolayı bu din düşüncelerini halkın gönlünde bu din düşünceleri halkın gönlünde yer bulmuştu. Bu sayede. Yani bunu tekrar şey yapalım. Romalılar zamanına gidelim. Onları saygıyla analım ki onların bırakmış olduğu bu mirasta Atlantis'te yani Mu kıtasında dinin ne kadar saf ve güzel olduğunu, kardeşliğin olmazsa olmaz olduğunu, ah ne kadar ihtiyacımız var bugün. Kardeşliğin olmazsa olmaz olduğunu ve bunun sayesinde iyi kanunların, iyi yasaların oluştuğunu ve her şeyin yerli yerine oturduğunu görürüz. Ve bu hoşgörülü ortamdan dolayı, eşitlikten dolayı bu din düşünceleri halkın gönlünde yer bulmuştu bu sayede.
Vay vay vay. Bu halkın gönlünde yer eden dini anlayış Rumuhallerden kalan bu miras bir zaman sonra kötü günlerin başlamasıyla özgeciliği bırakarak maalesef egoizmin, bencilliğin had safhaya ulaşmasından dolayı yok olmuştur. Yok olmuştur. Egoizmin, bencilliğin had safhaya ulaşmasından dolayı yok olmuştur. Bu da insanlarda moral ve çöküntü, olarak geri dönmüştür. Ve çöküntü, insanlarda çöküntü olmuştur. Din adamlarında da inanılmaz derecede egoizm oluşmuştur. Bencillik. Din adamlarında da inanılmaz derecede egoizm oluşmuştur. Çoğunluğu üç kağıtçı olmuşlardır. Çoğunluğu üç kağıtçı olmuşlardır. Vay anasını. Bu rahip sınıfı bireysel olarak kendi çıkarlarını düşünerek insanın kanunsuz, kralsız, tanrısız bir şekilde yaşayabileceğini ama kendilerini Tanrı yerine koyduklarını ortaya çıkardık. Lan ne rahipmiş bunlar ya. Ne rahipmiş kardeşim, anlamım gitti ya. Şunlara bakın ya. İnanılmaz bir şuraya bakın ya. Vay. Kötü günlerin başlamasıyla özgeciliği bırakarak maalesef egoizmin, bencilliğin had safhaya ulaşmasından dolayı yok olmuştur. Bu da insanlarda moral ve çöküntü olmuştur. Din adamlarında da inanılmaz derecede inanılmaz egoizm oluşmuştur. Vay, egoizm, bencillik, egoizm, bencillik oluşmuştur.
Çoğunluğuyla üçkağıtçı olmuşlardı. Bu rahip sınıfı bireysel olarak kendi çıkarlarını düşünerek insanın kanunsuz, burası çok önemli. Bakın çok önemli burası çünkü bu insanın kanunsuz, kralsız, tanrısız bir şekilde yaşayabileceğini ama kendilerini tanrı yerine koyduklarını ortaya çıkarttı. Ulan ne sahtekarmış bunlar ya. Ha, ha, ha. Kendilerini tanrı yerine koyuyor bu rahipler. Tanrı yerine koyduklarını ortaya çıkarttık. Mabetlerde yapılan o şaşalı ayinleri pek fazla tercih edilmiyordu. Bunun yerine halk tarafından bireysel ayinler oluyordu. Rahiplerin biliyorsunuz rahiplerden dolayı pek fazla tercih edilmiyordu. Bunun yerine halk tarafından bireysel ayinler oluyordu. Dizyan kitabında yazıldığı ve söylendiği gibi, Dizyan'ın kitabında yazıldığı ve söylendiği gibi dördüncü ırk olan Turanlılar kibirli ve gururluydular. Şöyle diyorlardı: biz Turanlılar dünyanın hanıyız. Dünyanın hanıyız. Biz dünyanın tanrısıyız. Hayvanları yetiştiririz. Şehirler kurarız. Bilinmeyen el aletleri kullanırız. Dizyan'ın kitabında yazıldığı ve söylendiği gibi dördüncü ırk olan Turanlılar kibirli ve gururluydular. Şöyle diyorlardı: biz Turanlılar dünyanın hanıyız. Biz dünyanın tanrısıyız. Hayvanları yetiştiririz, şehirler kurarız, bilinmeyen el aletleri kullanırız, uygarlıklar kurarız. Dağlara çıkarız, dağlara çıkarız. Bu dağlardaki yüksek yerlerde beyaz taşların dağlara çıkarız. Bu dağlardaki yüksek yerlerde beyaz taşların, kara taşların üzerine resimler, heykeller yaparız. Dağlara çıkarız, yani Turanlılar. Dağlara çıkarız. Bu dağlardaki yüksek yerlerde beyaz taşların, kara taşların üzerine resimler, heykeller yaparız. Ve bu heykeller bizim varlığımızı, soyumuzu anlatır.
Tekrar bu kısmı okuyorum arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Dijan'ın kitabında yazıldığı ve söylendiği gibi dördüncü ırk olan Turanlılar kibirli ve gururlular. Şöyle diyorlardı: biz Turanlar dünyanın hanıyız, biz dünyanın tanrısıyız, hayvanları yetiştiririz, şehirler kurarız, uygarlıklar kurarız, bilinmeyen el aletleri yaparız, kullanırız, dağlara çıkarız. Bu dağlardaki yüksek yerlerde beyaz taşların, kara taşların üzerine resimleri, heykeller yaparız. Ve bu heykeller bizim varlığımızı, soyumuzu, atalarımızı anlatır. Anlatır diyor bu kısımda. Turanlar kendi yuvalarında el sanatları yaparlardı. Turanlar kendi yuvalarında el sanatları yaparlardı. Altın gümüş sanatında ve taş ve ağaç işçiliğinde çığır açmışlardı. Çığır açmışlardı. Yaptıkları heykelleri mabetlerinin altında özel bölmede yaparak ve de orada saklarlardı. Ve ibadete gelenler bu heykellere hayran kalırlardı Turanlılar. Hayran kalırlardı Turanlılardı. Turanlar kendi yuvalarında el sanatları yaparlardı. Altın gümüş sanatında, taş ve ağaç işçiliğinde çığır açmışlardı. Yaptıkları heykelleri mabetlerinin altında özel bölmeler yaparak orada saklarlardı. Orada saklarlardı ve ibadete gelenler bu heykellere hayran kalırlardı. Turanlardı. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. 27. bölümü de bitirdik. Değil mi işte? Tarih bitmez. Tarih asla bitmez. Tarih seveceğiz. Tarih bilmek ayrıcalıktır. Ayrıcalıktır. Saklanan tarihi öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.